TÜKETİCİLERİ HELAL GIDA merakı sardı. Artık market raflarından bir ürün alırken insanlar helal mi değil mi diye araştırıyor. Buraya dikkat, sucuk, salam, sosis, gazlı içecekler ve birçok gıda helal sertifikası alamıyor. Kurban kesecekler de aynı soruyu sormaya başladı. Kurbanım mundar olmasın diye ne yapmalıyım? İşte tüm bu soruları Helal Gıda Baş Denetçisi Ahmet Tunç Cengiz'le konuştuk. Çok çarpıcı yanıtlar aldık. İşte gıda sektörünün utanç manzarası. Yediğimiz, tükettiğimiz gıdalar helal mi? Bu soruya, bu sorunun cevabına önem veren tüketiciler artık kullandıkları ürünlerde helal sertifikası arıyorlar. Peki gerçekten yediğimiz gıdalar helal mi ve bu sertifika nasıl veriliyor? İşte bütün bunları konuşmak için stüdyomuzda değerli bir konuğumuz var. Baş denetçi Ahmet Tunç Cengiz. Efendim hoş geldiniz.
Hoş gördük efendim.
Ee, bir gıdanın özellikle helal sayılabilmesi için hangi özellikleri taşıması lazım?
Bizim vermiş olduğumuz şey e, kefalet e, belgesidir. Kefil oluyoruz firmalarımıza. E, bu firmalarımızı A'dan Z'ye denetliyoruz.
Hı hı.
A'dan Z'ye denetledikten sonra biz kanaat getirdikten sonra e, sertifikalarını veriyoruz ki bunu hani e, üç beş kişi vermiyor bunu.
Sucuk, yediğimiz sucuklar helal mi?
Evet. Evet. E, ağır bir soru. <laughs> Evet, ağır bir soru bu. E, biz helal sertifikası vermiş olduğumuz bir ileri işlenmiş et ürünü yok. Yani sucuk, salam, sosis gibi ürünlere henüz daha e, bazı butik firmalar haricinde e, böyle büyük bir firmanın e, helal sertifikası vermedik böyle büyük bir firmaya.
Bu, bu çok ilginç bir bilgi.
Evet.
Neden sucuk, salam, sosis gibi işlenmiş etler helal sertifikası alamıyor?
Evet. Neden alamıyorlar? Çünkü e, bizim helallik kriterlerimiz içerisinde sağlıklılık var. Bir ürün size sağlıklı olmalıdır. Sağlıklı olursa ancak helal olur. Şimdi sağlıksız katkı maddeleri bunun içerisine girdiği zaman, sizi kanser yapacak olan maddeler girdiği zaman nitrit ve nitrat bunların başında sayabiliriz.
Evet.
E, nitrit ve nitrat içeren e, katkı maddelerini koyuyorlar bu ürünün içerisine. Çünkü e, raf ömrü uzun olsun. Rafta ne kadar çok bu ürün kalırsa satılma ihtimali o kadar fazladır. Bu ürün de işte e, altı ay rafta dayanır.
Yani şimdi burada burada önemli olan nokta biz e, bir ürünün helal mi değil mi olduğunu vatandaş olarak düşünürken bir, içinde domuz eti var mı veya domuz ürünü var mı?
İçerisine bak. Hı hı.
İki, alkol var mı diye düşünüyoruz.
Doğru.
Demek ki bu e, daha da ince düşünmek lazım herhalde, değil mi?
Daha da ince düşünmek gerekiyor. Evet, evet.
Yani sadece bu iki kriter değil herhalde bir şeyin helal olması için.
Sadece böyle, hayır tabii ki. Ee, bizim kriterlerimiz içerisinde dedik ya, yani bir hijyen var. Bir ürünün temiz üretilmesi. İkincisi bahsetmiş olduğumuz helal kriterleri var.
Peki sucuk temiz temiz üretilmiyor mu sucuklar, salamlar?
Üçüncüsü e, içerisine girdiği zaman bir madde bu ürünün onu sağlıklı kılacak bir madde girmesi lazım. Bir katkı maddesi giriyorsa eğer. Dediğimiz gibi sucuğun içerisine nitrit ve nitrat gibi ürünler giriyor bunun içerisine. Bu ürünler artık bunlar ispatlandı e, ve deklare edildi.
E bunlar katılmasa peki sucuk yapılamıyor mu?
E, sucuk yapılabiliyor ama e, sucuğunuzun ömrü en fazla iki ay oluyor.
Yani taze taze tüketmek varken zaten neden daha uzun?
Yani biz firmalarımıza çok rica ediyoruz bu hususlarla ilgili. E, diyoruz ki firmalarımıza, e, bu hususla ilgili çalışan firmalarımıza bir, bir marka oluşturun. Bu marka sizin e, ön vizyonunuz olsun. E, ve içerisinde hiçbir şey olmasın. İnsanlar eskiden yemiş olduğu sucuk gibi sucuk yesinler. Katkısız sucuk yesinler veya salam sosis yesinler.
Peki kola, gazoz türündeki gazlı içecekler helal mi?
E, sağlığa zararlılık açısından e, gazlı içecekler biliyorsunuz sağlığa son derece zararlı.
Evet.
Artı e, içerisinde aroma çözdürülüyor. Aroma çözdürülürken kullanılan madde etil alkol. Dolayısıyla etil alkol bunun içerisine eser miktarda da olsa giriyor. Bizim yani içinde oluşmuyor da biz kendimiz kattığımız zaman sıkıntı var alkolde.
Evet.
Bu alkolü aromayla çözüyorlar ve bu alkolü bunun içerisine çözülmüş aromayı çö- e, sıvının suyun içerisine koyuyorlar ki üretecekleri üründe siz kullandığınız zaman bunu işte mandalin tadını alın, portakal tadı alın, nar tadı alın, nar kokusu alın vesaire.
E biz şimdi yani
Bunlar için bu aromayı konuyorlar bunun içerisine.
ben şu an şaşkınlık yaşıyorum. Şundan dolayı yani o zaman bizim e, ne yediğimiz <laughs> helal ne içtiğimiz helal gibi bir sonuç çıkıyor ortaya.
Şimdi biz hiçbir zaman demiyoruz ki, onu hemen söyleyelim.
Peki ne yiyeceğiz yani? Neye göre yiyeceğiz?
Hiçbir zaman demiyoruz ki e, biz helal sertifikası vermemiş olduğumuz ürünlere e, haram diyemeyiz.
Ha, bahsettiğim şey o değil zaten. Yani bahsettiğim şey sizden kaynaklanan bir şey değil.
Tabii doğru. Evet. Ben bunu açıklamak istediğim için söylüyorum.
Biz bunu bilinçli, yani tüketicinin bilinçlenmesi açısından e, markete gittiğimiz zaman rafa elimizi uzatırken e, artık bir bilinç var tabii.
Hı hı. Doğru.
E, insanlar helal mi diye düşünüyor ama baktığımız zaman, anlattıklarınıza baktığımız zaman e, helal olmadığını, sıkıntılı en azından olduğunu düşünüyoruz.
Sıkıntılı. Evet. Sıkıntılı. Evet. Evet. Yani bu tür, bu tarz içecekler bir kere kesinlikle sıkıntılı. Bunu bilmekte fayda var. Var var.
Meyve sularında da bu dediğiniz geçerli mi?
Meyve sularında da maalesef bu geçerli ki meyve sularında jelatin de girme ihtimali var işin içerisine. Çok tehlikeli. Jelatin biliyorsunuz, jelatin e, hayvan derilerinden ve kemiklerinden elde edilir. E, bir kesilen hayvan helal dahi olsa kullandığınız et ve kemikten bu hay- kesiyorsunuz hayvanı, bu elde ettiğiniz hayvan bize helal kılınmış hayvan dahi olsa eğer Cenab-ı Allah'ın kesim kriterlerine uygun kesilmemişse bu et murdardır, haramdır. Bu etten çıkacak olan ürünü veya şeyi de kullanmak e, harama girer.
Çok çok ince ve çok ilginç bilgi.
E, dolayısıyla biz sadece en küçük şekilde bunu anlatıyoruz. A sınıfı dediğimiz jelatinler e, Avrupa'da üretildiği zaman kesinlikle ve kesinlikle dünyada ve Avrupa'da domuzdan üretilir.
Jelatin kesinlikle domuzdan üretiliyor.
A sınıfı jelatin domuzdan üretilir.
Ve maalesef bu meyve sularının ve birçok şeyin içine giriyor.
Meyve sularına giren B sınıfı ve A sınıfıdır. İkisinin karışımıdır. Meyve sularında durultma ajanı olarak dediğimiz bir ajan olarak kullanılır. Meyve suyunun içerisine karıştırılır bu. Berrak meyve sularında hususen e, berrak olarak, yani bardağı doldurup da arkasını görebildiğimiz sularda diyelim ona.
Hı hı.
E, Nar suyu, vişne suyu, elma suyu gibi, üzüm suyu gibi sular, berrak olan meyve sularında maalesef bu e, durultma ajanı olarak kullanılıyor. Daha sonra süzülüyor ama tabii ki bu ürün bu ürünle temas haline geçmiş oldu. Temas olduğu için e, ne derece e, şey uygun oluyor tabii o tartışılır. Biz bu tarz ürünlere de şu anda sertifika vermiş değiliz.
Evet.
Sıkıntı da çikolata, şöyle bir durum var.
Çikolata helal mi? Çikolata.
Çikolata, gerçek çikolatayı bulabilmeniz e, çok zor. Yani bulduğunuz zaman çok pahalıdır gerçek çikolata.
Biz marketteki, raflardaki çikolatadan bahsediyoruz.
Evet, marketteki raflardakine de e, kokolin ismindeki margarin girer. Margarin yağı girer. Biz helal sertifikası ver, veren kurum olarak margarin yağlarına helal sertifikası vermiyoruz.
Neden?
Çünkü margarinler çok sıkıntılı ürünlerdir. Yani daha önce, evet margarinler, aynen aynen hele onlar tam dahil bunun içerisine.
Şu evimizde kullandığımız margarinler de dahil mi?
Bundan yaklaşık on sene önce bu ürünlerin içerisine e, başka helal olmayan unsurlar da girebiliyordu. İsmini zikretmek istemiyorum. Dolayısıyla şimdi e, onlar mesela domuzdur.
Yok, zikredelim. Nedir onlar yani?
Domuzda, domuz da girebiliyordu on sene, on beş sene önce bu margarinlerin içerisine.
Şu anda peki var mı?
Domuz yağı. E, şu anda teknolojik gereği e, girmiyor. Fakat e, yağlardan elde ediliyor. Bitkisel yağlardan elde ediliyor. E, fakat kimyasal bir işlem görüyor. Kimyasal bir bağ su, e, oksijen ve hidrojen atomu bağlanıyor buraya. Doymuş yağ haline getiriliyor. Dolayısıyla buradaki sıkıntı şu. Margarinler e, çok yüksek sıcaklıklarda eriyebiliyorlar. Birincisi bu. Ne demektir bu? Yiyorsunuz margarinli bir ürünü, vücudunuza alıyorsunuz bu yağı. E, yağ işte biz yemek yerken otuz altı buçuk derecedir bizim e, vücut sıcaklığımız. Tabii ki işte yemek yediğiniz otuz sekiz derece falan o bölge işte ona göredir. Yağ erimiş halde durabiliyor. Tabii e, bunlar enzimler vasıtasıyla çözülüp tekrar e, şeyin içerisine alıyor yağ, damarlar içerisine alıyor ve damarlarda birikme meydana getirebiliyor.
Hı hı.
E, ki kalp krizlerinin yoğun bir şekilde artması hususen bu üründendir. Bu da açıklandı. Tabii ondan sonra ne yaptılar bu yağların içerisine? Omega altı kattılar. Omega altı kattılar ve omega altı da yağ çözücüdür, yağ asitidir. E, yağı çözüyor. Fakat o da başka türlü sıkıntılar çıkarmaya başladı.
Ama onu bize e, reklamlarda farklı şekilde söylüyorlar.
Evet.
Omega altılı yağ çok faydalıdır, kalbe yararlıdır diye.
Sebebi şu, çünkü zaten birikme yapıyor vücutta bu yağ ve biriktiği yerler genelde hususen damarlar ve vücudumuzun çeşitli bölgeleri. Çünkü böbreğimiz bu yağları tanımıyor. Böbreğimiz on bin taneden fazla ürünü tanıyabiliyor. Çeşitli fıtri şekilde süzebiliyor fakat bu ürünleri süzmüyor.
Hı hı.
Yani orada sıkıntı var. E, vücutta birikmeler meydana geliyor ve yağlanmalar meydana geliyor. E, fakat Cenab-ı Allah'ın yaratmış olduğu tereyağı var mesela. Tereyağı da bir e, margarin yağıdır aslında bakacak olursanız. Katı yağdır yani. E, fakat e, fıtri olarak onu yediğiniz zaman vücut bunu tanıyor. Ondan sonra istediğiniz kadar yiyin.
E peki tereyağda, tereyağların hepsi helal mi o zaman?
Vücut atıyor bunu. Onu tanıyor çünkü.
Tereyağlarının hepsini helal e, sertifikalı alan firmalarımızın inşallah helal onu belgelendiriyoruz. E, çok büyük
Yani şöyle, şu sorum aslında şu.
evet.
Size her başvuruda bulunan e, tereyağı üreten firma helal sertifikası alabildi mi?
E, alamayanlar var tabii ki.
Neden?
Sıkıntılar var yani.
O, o neden alamadı?
Yani bu biliyorsunuz peynir işi, bal işi vesaire çok sıkıntılıdır. E, üzücü bazı şeyler oluyor tabii ki bizim gördüğümüzde, gördüklerimiz de var. E, peynirin, şey, sütün yağını alıyorsunuz. Sütün yağı pahalıdır. Şimdi bir tereyağının kilosu kaç liradır? on milyon, on iki milyon, on üç milyon liradır. E, on üç milyon liralık yağı alırsınız, satarsınız bunu piyasaya. Süt yağsız süt haline gelmiş olur. Bu sefer yağlı bir ürün elde edebilmeniz için, yağlı peynir veya yağlı işte yoğurdunuzu yağlı yapabilmeniz için ne yapmanız gerekiyor? Yağ katmanız lazım bunun içerisine, zenginleştirmeniz lazım. E, buna da margarin katabiliyorsunuz tabii ki. Margarinli ürün yani İçine yağ giriyor.
Orijinalini bozup içine e, tekrar e, yağ katılıyor.
Yağ giriyor.
Ama tabii margarin yağı olduğu için daha ucuz.
Yağ giriyor.
Peki o halde e, bizim yediğimiz peynir, e, sabah kahvaltısında tükettiğimiz kaşar türü e, gıdalar helal mi?
Tabii daha ucuz. Evet. Evet. Ee, sıkıntılı. Yani helal, e, haram da diyemeyiz, helal de diyemeyiz.
Bir birçoğu onların da sıkıntı.
Şüpheli. E, biz ona sıkıntılı diyoruz yani ürünü. Gözümüzün önünde e, bazı hadiseler oluyor. Antibiyotikli süt, ilaçlı süt alıyorlar. Ve bunlar çok çok ucuz. Yani e, normal bizim firmamız, e, helal sertifikalı ve e, firmalarımız hani sütün litresini e, örnek vermek için söylüyorum altı yüz elli yedi yüz elli liraya alırken oradaki gelen süt gözümüzün önünde olan bir hadiseydi bu. iki ton sütü iki yüz elli lira gibi bir rakama satın aldılar. Bu dehşete kapıldım tabii ben. Hiçbir şey belirtmek istemedik ama e, vermek için gidiyoruz.
Siz bir de oraya helal sertifikası vermek için mi gittiniz, kontrol için?
Evet.
Kurbanın helal olabilmesi için neye dikkat etmemiz lazım?
Kurbanın en güzel kurban olması için e, dikkat edeceğimiz şeylerden kurbanın sağlıklı olması gerekiyor başta. Dişi veya erkek olması tabii müstahap olmasını, yani en iyi olmasını gerektiriyor. Bu şartlar zaten e, bütün e, ilmihallerde ve dini kitaplarımızda var. İşte hayvanın bir tarafı kesik olmayacak, işte topal olmayacak, sakat olmayacak vesaire, bunun gibi şartları var hayvanların. Sağlıklı olması lazım.
Peki e, günümüzde işte büyük süpermarketler olsun, bazı yerler olsun hiç size göstermeden kurbanı kesiyorlar. Yani göstermeden derken sizin eğer böyle bir talebiniz yoksa e, paket içinde sadece parasını veriyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Öte, öteki taraftan torba içinde, paket içinde kurban çıkıyor.
Parasını veriyorsunuz, alıyorsunuz. Ha. Evet.
Bu ne kadar e, sağlıklı?
Çok gözünüzle görmediğiniz sürece çok sağlıklı değil. Bir kere kesen kişi Müslüman olacak. GİMDES'in standartlarında. Kesen kişi beş vakit namazını kılacak. E, kesen, kesen, kesen kişi eğer beş vakit namazını kılmıyorsa Hanbeli mezhebinde problem var. Hanbeli mezhebinde e, kesim yapan kişinin namaz kılması gerekiyor. Kes, namaz kılmayan e, kişinin kesmiş olduğu hayvanı yemez Hanbeli mezhebindeki kardeşlerimiz. Kesme şekli de iki damar artı iki tane nefes borusu. Asla ve kata e, sinirlere inmeyeceksiniz. Hayvanı felç etmeyeceksiniz.
Felç ederseniz sıkıntı var orada da. Küçükbaş hayvanlarda çok yaparlar. Hayvanın boğazını kesiverir, boynunu kırıverir. Allah muhafaza. E, bu tabii o da e, sıkıntılı bir süreç. Bo- boynunu kırarsanız hayvanın kan akımı e, birdenbire duracaktır. Çünkü kalp aniden duracaktır ve dolayısıyla hayvanın içerisinde kan kalacaktır. Bu kan da e, e, Kur'an-ı Kerim'de zaten kan e, yasak edilmiştir bize. Haramdır yani kan tüketmek. Dolayısıyla o e, etin de kalitesini bozar ve böyle de feci bir e, duruma sebebiyet verir.
Evet. Evet. Ahmet Tunç Cengiz, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız ve aktardığınız bilgiler için.
Estağfurullah, sağ olun. Teşekkür ederiz.
Ee, biz de kapanış sözü olarak şunu söyleyelim. Ee, yediğimiz gıdanın helal olup olmadığını araştıralım. Ama bir yandan da bu gıdaları üreten firmalara çağrıda bulunalım. Lütfen biraz daha dikkat edelim. Sonuçta bir gıdanın helal olup olmadığı sadece Müslümanları değil, tüm insanları ve tüm tüketicileri de ilgilendiriyor.